Akif Beki, Epstein sapkınlıkları demokrasinin suçu mu? Önce kısa künyesi. Rusya'dan göçme Yahudi bir ailenin çocuğu. ABD'de korkunç bir çocuk istismar ağı kurmuş. Ömrünün son 15 yılında başı yargıyla, polisle dertte. Bu suçlardan hapse girip çıkmış. İlişkilerini kullanarak örtbasa uğraşmış ama bütün nüfuzlu dostlarına ve suç ortaklarına rağmen paçasını kurtarmayı başaramamış. En son cezaevi hücresinde şüpheli bir şekilde ölü bulunmuş. Sevgilisi ve ortağı Maxwell, İsrail istihbaratıyla ilişkilendirilen eski medya devi bir babanın kızı, o da hapsi boylamış. Şimdi ortalığa saçılan isimler, işte bu Epstein'in yargıdaki dosyasından. 3,5 milyon sayfalık belge, binlerce video ve fotoğraf açıklandı. Azı mağdur ifadeleri, çoğu e-posta yazışmaları. Dosyaya giren asılsız ihbarlar da dahil, doğrusu yanlışı, ilgilisi ilgisizi, suça karışanı karışmayanı ayıklanmadan önümüze döküldü. Bir o kadarı sansür edilmiş olabilir. Gerçeğin tamamı sunulmadı, diye üstüne gidiliyor. Ama bize sunulanlar arasına, hedef gözeterek üretilmiş sahte yazışma ve görüntülerin de sokuşturulduğu kesin. Dosyayı herkese açan, ABD Adalet Bakanlığı. Açtıransa ülkenin kamuoyu baskısı, peşini bırakmayan siyasetçileri, ABD polis ve yargısında örtbasa direnenler, üstünün örtülmesine izin vermeyen Amerikan medyası. Ne Trump gibi sınır tanımayan bir başkanın gücü, tehditleri, çırpınışları yetmiş kapatmaya. Ne de deli paralar, susturmaya güç yetirebilmiş. Sulandıranlar kime ve neye çalışıyor? Epstein'in pedofili adasına getirdiği misafirleriyle, Lolita Express jetine bindirdiği yolcular, maksimum siyasi güç ve paraya hükmeden küresel elitler. Bu en tepedekilerin listesi, dünyanın bir ucundan öbürüne uzanıyor. Clinton gibi eski, Trump gibi yeni ABD başkanlarıyla partilemiş birinden söz ediyoruz. Körfez hanedanlarının şeyhleriyle Avrupalı siyasetçileri de malikanelerinde ağırlamış, İngiltere prensiyle İsveç ve Norveç prenseslerini de. Dünya jet sosyetesinin en gözdelerinden bilim ve film dünyasının yıldızlarına, o taraklarda bezi olup o zirvelerde dolaşanlardan düşüp kalkmadığı yok. İfşadan başka yapacak başka bir şey kalmayınca Trump'ın bakanlığı, meraklıların işini kolaylaştırmış. Güya samanlıkta iğne aratmamak için bir arama motoru oluşturmuş. Davos'ta bilmeden Epstein'le aynı katılımcı listesine giren Türk gazeteciyle iş insanı ve siyasetçinin de adı, arama motorunda çıkıyor. Hiç tanışmadıkları, karşılaşmadıkları halde e-postalarda kendisinden bahsedilenler, gıyaben adı geçenler de. Art niyetliler de üstüne atlıyor, rastladıkları isimleri alıp sanki hepsi pedofili adasına gitmiş, Lolita Express'e binmiş gibi yansıtıyorlar.
Tam da istendiği gibi. İfşadan koruyamadığı kişilerin adını bari kalabalığa karıştırmayı kim istemez? Gargaraya getirenler, gürültüye boğma amacına yardım ediyor. Çocuk istismarının kendisi yeterince korkunç ve tiksindiriciyken, üstüne inanılması zor yamyamlık komploları koymak da aynı manipülasyona hizmet. Kim böyle magazinleştirerek sulandırır? Hakikatin ortaya çıkarılmasına, gerçeğin aydınlatılmasına çalışan mı? Mide bulandıracak asıl sırların arada kaynatılarak saklanmasına ve karartılmasına çalışan mı? Sureti haktan görünerek meseleyi başka tarafa çekenler, suyu bulandıranlar, Epstein sapkınlıklarının her niyeti örteceğine güveniyor. Demokrasi düşmanlarını haklı çıkarır mı? Bir de buradan kendine ahlaki üstünlük ve haklılık çıkarmaya çalışan demokrasi, hukuk karşıtlarının telaşlı sevindiriklikleri var. Sorsanız, Epstein rezaleti, yalnızca bir avuç sapkın elitin değil, esas Batı demokrasisinin maskesini düşürmüş. İnsan hakları ve hukukun üstünlüğü savunusu, bu ultra zengin sapkınlıklarını meşrulaştırmada kullanılıyormuş. Şimdi her şey anlaşılmış. Gören de Epstein'in sapkınlık ağından Batı demokrasisi, insan hakları savunusu ve hukukun üstünlüğü sorumlu zanneder. O sapkın elitlerin ipliğini pazara çıkaran da demokrasisi, özgürlüğü, hukukuyla Batı kurumları değil sanki. Bizde olsa örtbas edilemeyecekken orada örtbas edilse hadi neyse. O zaman sapkınlığı koruyor diye demokrasiyi, hukuku, özgürlüğü kötülerdik de. Oysa bir ucu MOSSADA, diğeri Rus istihbaratına çıkacak şantaj şebekesinin izini sürmede, bağlantılarını kurmadaydı sıra. İz sürmek adına iz şaşırtanlar ondan devreye girmesin. Yahu, Epstein sapkınlıklarına bakıp demokrasiyi, insan haklarını, hukuku karalayıp suçlamak şeytanın aklına gelmez. Ahlaksızlık, sapkınlık, badecilik Batı'nın milyarderler kulübüne ve satanist tarikatlarına mahsus olsa keşke. Sapkınlığı demokrasiye, hukuka, insan haklarına bağlayarak, onlardan yana olmadığı için şükredip kendini rahatlatanlar tuhaf bir sevinç içinde. Haksızlık, hukuksuzluk savunusunu maskelemek uğruna böyle bir sapkınlığı bile kullanmaktan çekinmiyorlar. Propagandalarının iğrençliğini Epstein dosyası örter mi? Kabak gibi sırıtıyor.